Al Sana Haber programında Başak Çokan'ın epilepsi krizi geçirmesi sonrası ortalık karıştı. Nihat Doğan ve Ebru Polat, Bahar Candan olursa programa gelmeyeceklerini söylediler. Bunun ardından Erol Köse, Bahar Candan'ı savunduğu için Nihat Doğan ile gerildiler. Nihat Doğan, Bahar Candan hakkında olay sözler söyledi. Nihat Doğan açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Burası Bahar Candan'ın hareketlerine karşı direnme programı değil. Burası Bahar Candan eksenli Survivor değil. Soruyorum, Erol Köse ile Bahar Candan arasında ne gibi organik bir bağ var, açıklasın. Erol Köse ise bu iddialara yanıt vererek Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ın torunu gibidir. Bu çocukla karşılaştığın zaman sahip çıkın demiştir. yedi yıl kadar önce çok seviyorum. Bu da bir suç olamaz açıklamasını yaptı.